Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün 15 günlük hava durumu tahmini yapacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar bugün ayın 29'u saat 15'te Doğu Anadolu'da yağış gösteriyor arkadaşlar. Akdeniz'de, Antalya ve Adana taraflarında yağış gösteriyor. Ege'nin iç kesimlerinde arkadaşlar Denizli civarında yağış gösteriyor. Geri kalan bölgelerimiz parçalı bulutlu olacak. Parçalı bulutlu ve güneşli olacak. Hemen geçelim ayın 30'una. Ayın 30'u öğle saatlerinde Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar sağanak yağışlar devam edecek. Hatta bu İç Anadolu'nun doğusunda da olacak arkadaşlar. İç Anadolu'nun doğusunda da sağanak yağışlar görülecek. Bir de arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gaziantep'te sağanak yağış görülebilir. Geri kalan bölgelerimiz parçalı bulutlu olacak. Karadeniz'in doğusunda da kuvvetli yağışlar görülebilir arkadaşlar. Hemen geçelim ayın birine. Ayın biri öğle saatlerinde Doğu Anadolu'da yağışlar devam ediyor. Bu kez yağışlar Karadeniz'de Batı Karadeniz'e geliyor arkadaşlar. Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'e sağanak yağış görülecek. Sonrasında ise Güneydoğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır'da sağanak yağış görülebilir. İç Anadolu'nun doğusunda aynı şekilde yağışlar devam ediyor. Geri kalan bölgelerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın ikisine. Ayın ikisi öğle saatlerinde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da sadece sağanak yağış görülecek. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu olacak. Hemen geçelim ayın 3'üne. Ayın 3'ünde Marmara'da İstanbul'un Anadolu yakasında ufak bir yağış görülebilir. Bursa'da yağış görülebilir. Batı'da. Doğu'da ise sadece Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağışlar olacak. Doğu Karadeniz'de ufak yağış geçişleri olabilir. Geri kalan bölgelerimiz parçalı bulutlu olacak. Hemen geçelim ayın 4'üne. Ayın 4'ünde ise Batı Karadeniz'de ufak tefek yağışlar görülebilir. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu olacak. Hemen geçelim ayın 5'ine.
Ayın 5'inde ise Ege'de yağışlar görülecek. Ege'nin iç kesimleri ve güneyinde yağışlar görülebilir. İç kesimlerinde daha kuvvetli olacak. Geri kalan yerlerimiz ise parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın 6'sına. Ayın 6'sında İç Anadolu'da, yani İç Anadolu'nun Ankara ve Kayseri civarlarında yağışlar görülebilir. Akdeniz'de Antalya, Konya civarlarında yağışlar görülebilir. Doğu Anadolu'da kuzeyinde Ardahan'da ufak bir yağış görülebilir. Doğu Karadeniz'de Trabzon'da ufak bir yağış görülebilir. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu olacak. Hemen geçelim ayın 7'sine. Ayın 7'sinde Doğu Anadolu'da kuvvetli yağışlar bekleniyor. Aynı şekilde Doğu Karadeniz'de de yağışlar bekleniyor. Sonrasında ise Akdeniz'de Adana civarında ufak yağışlar görülebilir. İç Anadolu'da Kayseri'de ve Çankırı'da ufak bir yağış görülebilir. Batı Karadeniz'de Samsun'un doğu illerinde yağışlar ufak, yani az bir yağış görülebilir. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim ayın 8'ine. Ayın 8'inde Batı Karadeniz'de Samsun'un kıyı kesimleri ve iç kesimlerinde yağışlar, kuvvetli yağışlar görülebilir. Doğu Anadolu'nun kuzeyinde kuvvetli yağışlar görülebilir. Trabzon'un kıyı kesimlerinde kuvvetli yağışlar görülebilir. Bir de Doğu Anadolu'nun güneyinde şey görülecek. Ufak yağışlar görülebilir. Kuvvetli değil ama. Adana'nın kuzeyinde yağışlar görülebilir. Ufak yağışlar. Geri kalan yerlerimiz ise parçalı bulutlu olacak. Hemen geçelim ayın 9'una. Ayın 9'unda Doğu Anadolu'da yağışlar devam ediyor. Doğu Karadeniz'de Trabzon'un kıyı kesimlerinde ufak bir yağış görülebilir. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu olacak. Ayın 10'una geçtiğimizde ise ayın 10'unda aynı şekilde Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de yağışlar devam ediyor. İzmir'de ufak bir yağış görülebilir ama çok kuvvetli değil. Ayın 11'ine geçelim. Ayın 11'inde Batı Karadeniz'de kuvvetli yağışlar görülebilir. Doğu Anadolu'da da kuvvetli yağışlar görülebilir. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu olacak. Ayın 12'sinde Doğu Anadolu'da kuvvetli yağışlar görülebilir. Aynı şekilde pardon, burası bir saniye.
Erzincan civarlarında kuvvetli yağışlar, ya pardon ufak yağışlar görülebilir. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu olacak. Hemen sıcaklığa geçelim. Şöyle sıcaklık. Bir saniye. Sıcaklık arkadaşlar güney kesimlerde kuvvetli olacak. Aynı şekilde doğuya kadar kayabilir bu sıcaklık. Aynı şekilde Marmara ve pardon Ege bölgesinde de kuvvetli sıcaklıklar görünüyor. Sonraki günlerde ise aynı şekilde devam ediyor bu. Şöyle bakın, ayın 11'inde artık Güneydoğu Anadolu bölgesi gri renklere bürünmüş durumda. Yani 45-46 dereceler görülebilir Güneydoğu Anadolu'da. Dikkatli olalım. Neyse, zaten videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.